Bugün Hürriyet çok çabuk tükendi. Ama şansınız tükenmedi. Sadece 7 kuponla hayatınız değişecek. Bir ay kupon kesmek yok. 15 devre mülk villa, 15 otomobil ve 1500 televizyon için son şans kuponları yarın tekrar Hürriyet'te.
Lever kazançlı alışveriş kampanyası başladı. Siz de katılın, ikinci alışverişi bedavaya getirin.
Türkiye kazanıyor.
Kutlu olsun, kutlu olsun doğum günün kutlu olsun.
9 Eylül 1994, Yapı Kredi'nin 50. doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun.
Lever kazançlı alışveriş kampanyası başladı. Siz de katılın, ikinci alışverişi bedavaya getirin.
Türkiye kazanıyor.
Bu halime bakmayın. Aslında içim temizdir. Duru beyazla içim de temiz dışımda. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Duru beyazdan daha safını, daha doğalını, daha beyazını gördünüz mü?
Duru sabun, duru sabun, çok sabun.
Gördünüz mü?
Lever kazançlı alışveriş kampanyası başladı. Siz de katılın, ikinci alışverişi bedavaya getirin.
Türkiye kazanıyor.
Bugün Hürriyet çok çabuk tükendi. Ama şansınız tükenmedi. Sadece 7 kuponla hayatınız değişecek. Bir ay kupon kesmek yok. 15 devre mülk villa, 15 otomobil ve 1500 televizyon için son şans kuponları yarın tekrar Hürriyet'te.
Kutlu olsun, kutlu olsun doğum günün kutlu olsun.
9 Eylül 1994, Yapı Kredi'nin 50. doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun.
Türkiye kazanıyor.
Lever kazançlı alışveriş kampanyası başladı. Siz de katılın, ikinci alışverişi bedavaya getirin. Peki nasıl katılacaksınız? Kutulu ürünlerin üst yüzlerini ve kuponları kesin. Kapaklı ürünlerin kapaklarını ve kuponlarını çıkartın.
Rinso, Signal gibi diğer ürünlerde ise ürün ambalajını kuponla birlikte saklayın. En az 150 puanlık kupon biriktirin. Kuponlarınızı kutu üst yüzeyleri, kapaklar ve ambalajlarla birlikte kapısında Lever kazançlı alışveriş amblemi olan bakkalınıza ya da marketinize götürün. 150 bin liralık bedava alışveriş yapın. Daha çok puan toplayın, daha çok bedava alışveriş yapın. Hadi hanımlar, kazançlı alışverişi kaçırmayın.
Türkiye kazanıyor.
Çocuklar yaşadık.
Milliyet'in büyük eğitim seferberliği başlıyor. Okul masraflarınız azalıyor.
1. Coğrafya atlası hepimize bedava. 2. Bu da tarih atlası hepimize bedava.
Türkiye'de ilk defa iki atlas birden herkese bedava. Sadece 15 kupona. İlk iki kupon yarın Milliyet'te. Yarın mutlaka Milliyet alın.
Bulaşık makinesi. Üstelik Profilo. Birinci kalite.
Ayda sadece 1.865.000 lira taksitle.
Kaçırmayın.
Ben bir tek insanın sempatizanıyım. Demirel'in sempatizanıyım. Bizde de bir Anadolu ailesinin bir görüntüsü vardır.
Hülya Uğur, Cavit Çağlar'la dört dörtlük bir röportaj gerçekleştirdi. Sanayi ve siyaset dünyasının ünlü ismi Perşembe akşamı Mavi Gözlük'te. Mutlaka izleyin.
En güzel serüvenim sensin. Seni seviyorum.
Geliver, ansızın geliver, beni bırakma ele, ateşlerin söner. Acılarla.
Soner Arıca en son albümünün tüm şarkılarıyla gala gecelerinde. Cuma gecesi Soner Arıca konserini sakın kaçırmayın. Yaşlı soyguncunun muhteşem altın soygununu torunu ile birlikte dinlemek ister misiniz? Öyleyse Perşembe akşamı bu nefis filmi izlemek için Kanal D'ye gelin. Altın Çocuklar Perşembe akşamı Kanal D'de. Sakın kaçırmayın.
Ben bir tek insanın sempatizanıyım. Demirel'in sempatizanıyım. Bizde de bir Anadolu ailesinin bir görüntüsü vardır.
Hülya Uğur, Cavit Çağlar'la dört dörtlük bir röportaj gerçekleştirdi. Sanayi ve siyaset dünyasının ünlü ismi Perşembe akşamı Mavi Gözlük'te. Mutlaka izleyin.
Klas yine klasını konuşturacak. Emel Sayın ve Erdal İnönü'nün sürpriz karşılaşması. Sazları gelmeyince Emel Sayın seyirciyi nasıl oyaladı? Ünlü sanatçının çocuk sevgisi ve çok özel röportajıyla Emel Sayın cumartesi gecesi Klas'ta. Sakın kaçırmayın.
En güzel serüvenim sensin. Seni seviyorum. Geliver, ansızın geliver, beni bırakma ele, ateşlerin söner. Acılarla.
Soner Arıca en son albümünün tüm şarkılarıyla gala gecelerinde. Cuma gecesi Soner Arıca konserini sakın kaçırmayın.
Kutlu olsun, kutlu olsun, doğum günü kutlu olsun.
9 Eylül 1994. Yapı Kredi'nin 50. doğum günü.
Doğum günü kutlu olsun.
Hayallerinizde yer alan kumsalın ışıltısı şimdi seçkin mekanlara yansıyor. Seranit kumsal. Seranit. Bu seramik granit.
Kutlu olsun, kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun.
9 Eylül 1994. Yapı Kredi'nin 50. doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun.
Bugün hürriyet çok çabuk tükendi. Ama şansınız tükenmedi. Sadece 7 kuponla hayatınız değişecek. Bir ay kupon kesmek yok. 15 devre mülk villa, 15 otomobil ve 1500 televizyon için son şans kuponları yarın tekrar Hürriyet'te.
Seranit.
Bu seramik, granit.
Yardımcınız Dixie İlkbahar. Evinizin her köşesinde saatlerce süren ilkbahar kokusu, ilkbahar ışıltısı. Dixie İlkbahar ve çam kokulu Dixie. Evinizde kalıcı parfüm.
Bugün hürriyet çok çabuk tükendi. Ama şansınız tükenmedi. Sadece 7 kuponla hayatınız değişecek. Bir ay kupon kesmek yok. 15 devre mülk villa, 15 otomobil ve 1500 televizyon için son şans kuponları yarın tekrar Hürriyet'te.
Şimdi yeni bir margarin var. Mısır özü formüllü Yayla Soft. Hem sağlıklı hem lezzetli. Bakalım uzmanlar ne düşünüyor?
Yayla Soft, mısır özü formüllü vitaminli. Yani çok sağlıklı.
Yayla Soft'un lezzeti harika. Bol sütlü de ondan. Yayla Soft. Hem sağlıklı hem lezzetli.
İyi ki doğdun Esra.
Bu ne güzel bir takım. En sevdiğim renk hem de naf naftan. Bu gece giyerim.
Nerede kaldın? Çok güzel görünüyorsun.
Ay özür dilerim. Hem de yağlı leke. Eğer herhangi bir deterjanla yıkarsam rengi solacak, takım bozulacak. Ya da rengi kalacak ama leke çıkmayacak.
Omomatik Color. Renkliler için doğru seçim. Çünkü lipo sistemiyle lekeleri çıkarır, renk koruyucu formülüyle renklerin akmasını ve solmasını önler.
Aa, leke kaybolmuş. Çok sevindim.
Ne lekesi?
Canlı renkler ve lekesiz temizlik için Naf Naf Omomatik Color'u tavsiye ediyor.
Türkiye kazanıyor.
Lever kazançlı alışveriş kampanyası başladı. Siz de katılın, ikinci alışverişi bedavaya getirin. Peki nasıl katılacaksınız? Kutulu ürünlerin üst yüzlerini ve kuponları kesin. Kapaklı ürünlerin kapaklarını ve kuponlarını çıkartın. Rinso, Signal gibi diğer ürünlerde ise ürün ambalajını kuponla birlikte saklayın. En az 150 puanlık kupon biriktirin. Kuponlarınızı kutu üst yüzeyleri, kapaklar ve ambalajlarla birlikte kapısında Lever kazançlı alışveriş amblemi olan bakkalınıza ya da marketinize götürün. 150 bin liralık bedava alışveriş yapın. Daha çok puan toplayın, daha çok bedava alışveriş yapın. Hadi hanımlar, kazançlı alışverişi kaçırmayın.
Türkiye kazanıyor.
Çocuklar yaşadık.
Milliyet'in büyük eğitim seferberliği başlıyor. Okul masraflarınız azalıyor.
1. Coğrafya atlası hepimize bedava. 2. Bu da tarih atlası hepimize bedava.
Türkiye'de ilk defa iki atlas birden herkese bedava. Sadece 15 kupona. İlk iki kupon yarın Milliyet'te. Yarın mutlaka Milliyet alın.
Kutlu olsun, kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun.
9 Eylül 1994, Yapı Kredi'nin 50. doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun.
Ay ne yaptın Aslı?
Çiçeklerini çıkaralım, yaşayalım.
Vişne lekesi.
Sizin tepkiniz ne olurdu? Persilmatin tepkisi çok açık. Birinci etkisiyle inatçı lekeleri, ikinci etkisiyle sudaki kireçten kaynaklanan grileşmeyi yok eder. İşte Persilmatin ikili etkisi. Sonuç, göz kamaştırıcı. Aslı'nın reçeline, Persil'in temizliğine diyecek yok.
Persil, temizlik garantisi.
Kutlu olsun, kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun.
9 Eylül 1994, Yapı Kredi'nin 50. doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun.
Bugün Hürriyet çok çabuk tükendi. Ama şansınız tükenmedi. Sadece 7 kuponla hayatınız değişecek. Bir ay kupon kesmek yok. 15 devre mülk villa, 15 otomobil ve 1500 televizyon için son şans kuponları yarın tekrar Hürriyet'te. Ucuz deterjanlar gerçekten ekonomik midirler?
Pril'le karşılaştırıldığında hayır. Pril hepsinden daha ekonomik. Çünkü hepsinden daha güçlü. Bakın, Ayşe'ye iki şişe ucuz deterjan yetmezken bana bir şişe Pril yetiyor. Çünkü Pril'in birkaç damlası en zor yağları bile kolayca çözüyor. <laughs> İşte Pril farkı. Bir şişe Pril'in gücü, iki şişe ucuz deterjana bedel.
Prille pırıl pırıl. Üstelik ekonomik.
Evet hanımlar, şimdi sizi gerçek ekonomik paketle tanıştırmak istiyorum. İşte yeni Tursil Eko Paket. Üstün Tursil kalitesi şimdi bu ekonomik pakette. Evet, devir ekonomi devri. Ne çamaşırda temizlikten vazgeçin,
Ne de ekonomiden.
Tursil, kalitesiyle farklı, fiyatıyla çok hesaplı.
Türkiye kazanıyor.
Merhaba Türkiye. Bu raflarda gördüğünüz ürünleri çok iyi tanıyorsunuz. Omo, Vim, Cif, Elidor, Lüks, Gips, çamaşırda, bulaşıkta, ev temizliğinde, kişisel bakımda kalitesine güvenerek kullandığımız daha birçok ürünü Lever üretiyor. Şimdi Lever alışverişte de olağanüstü bir fırsat sunuyor. Bakın bu Lever kazançlı alışveriş kuponu. Bütün Lever ambalajlarında yer alan bu kuponlarda puanlar var. Her puan 1000 lira. 150 puanlık kupon toplayın. Kutu üst yüzeyleri, şişe kapakları veya ambalajlarla birlikte bakkalınıza ya da marketinize götürün. 150 bin liralık Lever ürününü bedava almaya hak kazanın. Daha çok puan toplayın, daha çok bedava alışveriş yapın.
Türkiye kazanıyor.
Çocuklar yaşadık.
Milliyet'in büyük eğitim seferberliği başlıyor. Okul masraflarınız azalıyor.
1. Coğrafya atlası hepimize bedava. 2. Bu da tarih atlası hepimize bedava.
Türkiye'de ilk defa iki atlas birden herkese bedava. Sadece 15 kupona. İlk iki kupon yarın Milliyet'te. Yarın mutlaka Milliyet alın.
Al beni, al götür beni doğaya.
İki kat fazla. Evet, iki kat fazla süt içeren tek margarin Rama. Rama sofranıza iki kat fazla lezzet getirir. Sadece, sadece Rama bu sütü, bu yumuşaklığı, bu lezzeti birlikte sunar. Alır, götürür sizi doğaya. İki kat süt, iki kat lezzet.
Türkiye'de ve dünyada en ileri teknolojiyle üretilen mükemmel çamaşır makineleri var. Bu makinelerin tümü ancak mükemmel bir deterjanla mükemmel sonuca ulaşır. Omomatik, değişik makinelerde ayrı ayrı test edildi. Omomatik, tüm makinelerle mükemmel uyum sağladı. Sonuç her seferinde lekesiz ve tertemizdi. İşte bu nedenle bir değil, iki değil, Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen tüm otomatik çamaşır makinesi üreticileri Omomatik'i tavsiye ediyor. Büyük Omomatik, büyük temizlik. Test edildi, onaylandı.